Ben Hidayet Karaca. Başkanı olduğum Samanyolu Yayın Grubu'nun yasalara, demokrasiye ve özgür medyaya olan bağlılığını başta ülkem olmak üzere yayın yaptığımız tüm coğrafyalar çok iyi bilir. Bir dizi film dolayısıyla silahlı terör örgütü kurmakla suçlanıyorduk.
Hakim Bey, bir delil var mı? Yok. Silahlar nerede? Örgüt yöneticiliği nerede? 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 Nerede?
Ben Hidayet Karaca. Biz bir bedel ödüyoruz. Barışın, hoşgörünün, özgürlüğün ve demokrasinin bedelini. Düşünmek, yazmak, hayal etmek bir suç değildir. Suçumuz özgür Türkiye'yi, barış dolu bir dünyayı hayal etmekse eğer, vicdanınıza sorun. Hayaller hapsedilemez.